Hatırladınız mı lan bunu?
Ananı sikeyim.
Adam.
Eren neredesin Eren?
Yayında galiba.
Adamın videosunu izliyoruz, adam yok ya.
Yayında olabilir.
İmkanı yok orada çıkmaz.
Veyscup kademe bir ile abone olmuş. Hoş geldin Veysel.
Oh.
Ya arkan gelirse?
İmkansız. Ya sus ya.
Evet Yayındaymış Eren bu arada.
Nasıl kanka? Oğlum salak bu adam nereye gitti lan bunu koyayım o zaman?
Aa, bana bak. Bana bak. Ya bayağıdır Fall Guys oynamıyoruz. Bu aralar
Ya kanka gözünü seveyim ne olur yok. Sak söyleme yok kanka.
Sus lan!
<laughs> Yok yok öyle bir şey yok kanka.
Bayağıdır Fall Guys oynamıyoruz. Bu aralar TikTok'ta Bu aralar TikTok'ta sürekli Fall Guys şeyi görüyorum. Herkes Fall Guys oynuyor gibi geliyor bana bu ara. Niye öyle? Fall Guys'a galiba Map Creator gelmiş. Ne olacak? Ne yeni, yeni neyde Fall Olimpiyatlarda mı?
Neydi o Kore dizisi vardı meşhur? Squid Game. Squid Game'de bir tane oyun Fall Guys oyunu olacak.
Tuba ne diyorsun sen ya?
Ya Fall Guys'ta bir tane oyun var, o da Squid Game'de olacakmış bu arada.
Squid Game senaristinden sana sızdırılan bilgi mi?
Hayır, Insight'lardan. Ya bir yerlerde bir duyurmuşlar öyle bir şey.
Tuba götünden attığın gibi.
Ya.
Evet malım Tuğba.
Ya.
Ben bir
Yemiş. altı bin lira verdim ben buna.
Ne?
I feel good.
Bazen dala atlıyor, taklalar atlıyor. Bazen göremiyorum, çok hızlı koşuyor. Tatlı sincap, hem küçük.
Çok keskin şutör ya Sincom.
Hem de
Kimse yok kanka. Kimse.
Abi sen bir ara niye Twitch'ten gitmiştin? İşim vardı halledip geldim Nazlı. <laughs> Soruya bak ya.
Yok kanka amına koyayım.
Ayıptır söylemesi doğdum. Oo Eren'im doğum günü kutlu olsun.
Atlaya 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 tuzaklara düşme.
Ya ben size bir şey söyleyeceğim. Size bir şey itiraf etmem lazım. Chat.
Niye gerdin yine bizi ya?
Bunu, Bunu söylemezsem dayanamayacağım.
Yine, yine ne oldu?
Efe ne oldu Efe?
Ben bu yayın açmadığım yirmi, yirmi gün var ya. Ben o yirmi günde yeni aldığım PlayStation beşte yayın yapmadan Uncharted dördü bitirdim.
Baya kötü oyun. Hiç üzülmedim.
Çok iyi oyun. O kadar beğendim ki oynarken.
Kalbin yok. <laughs>
Peki Uncharted beş çıktı mı?
dört son oyun değil mi?
Son mu dört?
Daha yok diye biliyorum. Çıkmayacak diye biliyorum ben.
Şu anda da Days Gone'un yarısındayım. <laughs> Böyle parça parça. <laughs> Oynayacağım ama yayında da.
Efe yayında ve Efe yayında ve Elden Ring oynayıp klavye mouse parçalaman yok mu?
Ha. Kanka Elden Ring'i ben indirdim. Berkcan oynuyordu yanımda. Çok güzel oyun.
Ben bir tane kol
Şöyle oyun, böyle oyun falan filan dedi. Ben ilk boss'u kesemedim. O oyunu da bir daha siksen oynamam. İlk boss'u İlk boss'u oğlum ilk boss'u bana dediler ki yok hiçbir şey kasmana gerek yok.
Ben de ilk boss'ta kol kırdım.
İlk boss direkt kesiliyor. Beni attılar ilk boss'un önüne. İlk boss bana tek atıyor.
Kanka
Kesmeye çalışıyorum, kesmeye çalışıyorum. Hiç kasmadan, hiçbir şey kasmadan, hiçbir item kasmadan ben dört buçuk saat ilk boss'u kesmeye çalıştım.
Kanka
Brom boş ver, ben kasıldım da ne oldu? Yine tek atıyor orospunun evladı.
<laughs> Harbiden amına.
Hiçbir şey değişmiyor.
Bir gölgelere baksana gözlükteki.
Kırıcısın Eren.
Üçüncü kim? Yo o ikisi Jurox.
Yani bitmiyor bu.
Eyvallah. Sağ ol eyvallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Hasta olduğuma inanmadınız. Bakın nasıl geldim. Hastayım dedim dedim bak ne oldu şimdi?
Gördünüz mü?
<laughs> Allah razı olsun senden oğul.
Yani biri realde gelip beni böyle dudağımdan öpmeye çalışsa falan.
<laughs>
Yapışıyorum.
Ne fokusu? Biri dayaca mayaca üçlemediği sürece lobiyi öyle bir kazandım ki. Öyle bir kazandım ki bu lobiyi ben. Bak çift Zizrot var, ona rağmen yenemiyor herif beni bak.
Bak bu fight'ı kibirli bir şekilde kaybetme stratejisi arkadaşlar. Bak tam tersinin nasıl çalıştığını gör görmeniz için yaptım. Tam tersi de çalışıyor. Yani ağlayarak kazandığınız gibi bu şekilde de kaybedebiliyorsunuz.
Niye F atıyorsunuz oğlum? Niye F atıyorsunuz? Adamın bir süreci var. Bir bekleyin, bir netleşsin. Belki olmayacak böyle bir şey ki ben olmayacağına inanıyorum. Hallolacağını düşünüyorum. Çok saçma çünkü.
Tabii.
Çok saçma yani. Normalde bir buçuk sene süresi varmış o e, itiraz aşamasının vesaire. Hallolacağını düşünüyorum ben yani. Lütfen de hallolsun yani. Yok artık.
Bir öl. Biliyor.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Baltimore, İzmir.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Baltimore, İzmir, Los Kilas, barbekü grill ya da mangal Şivas, kamyon tır çeker.
James Webb'le Samet'in içine baksak ne görürüz acaba?
Ya dünyanın oluşumunu izlerler.
Mert. <laughs> İçinde mi?
Ananı sik.
Çağatay lütfen, Çağatay, Çağatay!
Engin'in sana selamı varmış.
Hangi Engin?
Pezevengin.
Ya ne yapayım yarrak?
Bir dakika, ben Chamber'ı bıçakla bulacağım. Sonra şey kapanacak, trap'i yürüyeceğim.
Vay ananı sikeyim. Nasıl oldu lan o?
Sonra şey kapanacak, trap'i yürüyeceğim.
Kolay.
Ünlem yemek sepeti yazarak da yarrağımı da yiyebilirsiniz.
Oha ne diyor?
Kolay.
Ünlem yemek sepeti yazarak da yarrağımı da yiyebilirsiniz.
Oha!
Ünlem gece modu yazarak karanlık tema yapabilirsiniz Twitch'i.
Terbiyesiz görüyor musun? Bu adam sanatçı.
Şimdi geldi. Dördüncü.
Aynen.
Ha aynen.
Aa oraya tutunuluyor mu lan? Senelerdir Fall Guys oynarım, ilk defa gördüm.
Skin the color of Clothes smelling like trees, digging my earth from.
Ha, aynen.
Çocukluğumun bu eski bayram sabahlarını, o küçük ayakkabımı, mendilimi, tek tarafını elbet kucağında alıp beni doya doya ne kadar da büyümüş evladım diye.
Kanka bu nasıl ortam kanka?
Son yayın müthişti.
Benim mi?
Eray'ın date yayını inanılmaz iyiydi.
Ha.
Cyber'ım döktürmüş.
Evet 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 evet.
<laughs>
Cyber oynamışsın yine roller moller. Roleplay'ler.
Bro, bak, baktım İstanbul dışı çıktım.
Hatay Sandık İçi abim numarasını da atmış bu arada. Yarın haberleşiriz demiş. Süper. Aramışsın Cano, tatildeyim. Can bir Mustafa Emre Yıldız hareketi yapmadın mı? Yayında böyle... yayın...
O el hareketi.
Evet, evet yayında böyle telefona bakıp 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 telefonu bırakıp bir anda sikerim. Böyle yükseliyor ya bir anda böyle bir de eliyle şöyle hareketler. Özledim lan piçkeyi. Ne yapıyor gavur ellerde?
Yani.
Muhtar. Bekar bir oğlum var. Bir tane var. Ne oldu? Benim de bir kızım var. Sen bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattır.
Kalbi sakat olmazsa.
Komik ol komiklik kronik. Poligondayım vurdum on iki o biçi. Pozitif çok iyi benimki hobim. Mobilim duramam fren çok iki. Skill ama yok beklemesi. Kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Art beat'te squad'ım elle. Harman kardonumu çık. Run run. Kaç gelip beni darlar. Harman kardonumu çıkmatlar. Run run. Kaç gelip beni darlar.
Saygısızlık olmazsa son e, iki dakikamız kalmış. Onunla da bir gitar çalmak isterim.
Evet, ben de onu soracaktım size.
Bu çalmıyor bu. Çalmıyor lan bu. Emir bir gitardan elini çekebilir misin?
Hey hey.
Abi sanal ya sanal lan oğlum lan ya bu nasıl bir şey?
Seni var ya dayak manyağı yaparım.
Ya bunu programı
Seni öldürürüm oğlum. Gel. Gel.
Gel gel. Kanka bu programı satacaktı. Gözünü seveyim yapmayın ya. Vallahi billahi ya. Ayberk
İzninizle bir dakika bir su alıp gelebilir miyim?
Tabii ki de, tabii ki de.
İzniniz olursa.
Ben gerçekten bugün beklemediğim insanlardan <laughs> ya beni anlatacaksınız ya.
Tamam, tabii ki de.
Yavaş bir kalk bir yavaşça git sen bir üstünü değiştir bir.
Tamam,
Git yavaşça.
Tamam ben geliyorum.
Oğlum lan lan. Ya oğlum ya.
Ben burada yokum. Ben
Kemal ya. Kemal ya.
Görüşürüz. Eray ben herhangi bir sorun
Kemal kanka.
Cibo sen neredesin?
Bro ben işimi yaptım çıktım. Ben yarışmacı da değildim.
Sen çağırmadılar Kirve.
Dengim değiller.
Abi ben Mustafa abinin telefonunu aldım smaç yarışmasında. Benim boy uzun, yukarıdan çekeyim diye. Neyse videoyu çektim. Sonra Insta bug'a girdi. Video gitti. Acaba bana çok sövdü mü? Kanka amına koyayım. Ben nereden bileyim ya? Ben Mustafa mıyım ki? Ben orada bile değildim ki. Ya Mustafa'nın bana mesela gelip şöyle bir şey dediğini mi düşündün? Orada uzun bir çocuk vardı. Video çekti sonra gitti. Onun ben anasını sikeyim. Yani böyle bir şey mi konuşuyoruz sence biz normal gündelik hayatımızda? Veya ben Mustafa mıyım? Veya Mustafa ben mi?
Acaba?
Siktir et. Ama kesin sövmüştür. Kardeş dank yarışmasında <laughs> Mustafa kardeşin telefonunu götürdü. Kim attı onu?
Kendimi zor tuttum.
Of. Şimdi buna güldük ya işte. Dünya üzerindeki bütün dillerde gelecek şimdi. Urduca.
Evet.
Hayır Kemal.
Bitti.
Nerede oturuyordunuz?
Ben Trabzon'da okuyorum ve Trabzon'da yaşıyorum.
Mahvoldum burada ya.
Ya sen benim var ya. Sen benim öz kardeşimsin ya. Ya gel.
Benim çevreme ya... giren Karadeniz sayısı çok sınırlı. Onlar da F P S'le girdi.
Ya biz, bizim seninle gerçekten tabuda aldığımız ve yaşadığımız kültürü yüzde yüz yaşatmışsın ya. Vallahi gerçekten helal olsun.
Eray ben herhangi bir sorun
Kemal kanka hayır Kemal.
Bitti.
Nerede oturuyordunuz?
Ben Trabzon'da okuyorum ve Trabzon'da yaşıyorum.
Gerçek bir kamerayla ve e, alkollü bir ortamdaysa olabilitesi olan bir ortamda konuşmak sana daha iyi gelir diye düşünüyorum.
İçtiğin şey ne?
Ee, gazoz şey, mandalinalı. Sever misin?
Yo yo oğlum lan ne olacak? Doğallık amına koyayım bu hani.
Bu doğallık neyse.
Böyle bir olay da yaşandı bunda hani. Ama bak o ananı sustur kanka bir. Susturabilir misin? Teşekkürler.
Kim benden mi geliyor?
Senden mi geliyor?
<laughs> Kızdan mı geliyordu o ses?
Sigara bırakılır, bira bırakılır ama sen var ya sen gülüm bırakılmazsın. Oh, ama sen var ya sen gülüm bırakılmazsın.
Oğlum güzel söylemiş lan.